Merkez Hakem Kurulu Başkanı Lale Orta'nın Galatasaray Kasımpaşa maçındaki bir pozisyonla ilgili daha önce çalıştığı beIN Trio programındaki yorumculara müdahale etmeye kalkıştığı, yapılan yorumun bir sonraki programda düzeltilmesini istediği, düzeltilmediği takdirde yoksa kanala gelerek kuralına göre programında bizzat ben açıklama yapacağım dediği iddia edildi. Orta'nın daha önce kendisinin de yorumcu olarak çalıştığı beIN Trio programına müdahale etmeye kalktığı öne sürüldü. İddiaya göre Orta, Galatasaray Kasımpaşa maçında Donk ile Zaniolo'nun arasında yaşanan bir pozisyonla ilgili kanalı arayarak yöneticileri uyardı. Öte yandan Orta, V A R odasından aldığı görüntüyü yayıncı özetine koydurdu. Spor Gecesi Dijital YouTube kanalının sahibi gazeteci Haluk Yürekli ve Gökhan Dinç, önceki gün yayınlanan programlarında Orta'nın yayıncı kuruluşa müdahale ettiği iddiasını gündeme getirdi. Yürekli, M H K Başkanı Orta'nın önceki iş arkadaşlarının halihazırda yorumculuğa devam ettiği beIN Trio programına müdahale etmeye kalkıştığını söyledi. İddiaya göre Süper Lig'de geçen hafta oynanan Galatasaray Kasımpaşa maçı sonrası yayınlanan Trio'da yapılan bir yoruma sert tepki gösteren Orta, kanalın bir yetkilisini aradı. Yapılan yorumun yanlış olduğunu savunan Orta, ertesi günkü programda düzeltilme yapılmasını istedi. Orta, yoksa kanala gelerek kurallara göre programında bizzat ben açıklama yapacağım dedi. Gazeteci Burhan Canterzi ise Orta'nın müdahale etmeye çalıştığını teyit ettirdiğini belirterek Orta'nın özete ekletmek istediği görüntüye ulaştığını söyledi. Burhan Canterzi, M H K Başkanı Lale Orta'nın V A R odasına ve yayıncı kuruluşa Donk Zaniolo pozisyonuyla ilgili müdahale ettiğini teyit ettim. Lale Orta'nın dışarı sızdırılan ve özete eklettiği görüntü de elimde mevcut. Bir vatandaş olarak Sayın Orta'nın istifa etmesi gerektiğini düşünüyorum ifadelerini kullandı. Peki beIN Trio yorumcuları Donk Zaniolo pozisyonu için ne demişti?
Six shots, are you coming with me?